Dört kızı olan bir baba, anne vefat etmiş. En küçük kızları yedi yaşında, en büyükleri ablaları on dört yaşındaydı. Adam hayatını kızları için vakfetmiş gibiydi. Allah şahit ablaları da bir anne gibi onlarla ilgileniyordu. Aradan yıllar geçti. Kızlar serilip serpildi. Adamın küçük kızlarını istemeye gelenler oldu ancak o önce büyük kızını evlendirmek istiyordu. Büyük kızı da pek evlenmeyi düşünmüyordu. Nihayetinde küçük kızların hepsi evlendi. Ablaları ise hala bekardı. Ölünceye kadar biricik babasının yanında kalıp ona baktı. Adam vefat ederken onun son sözü, vasiyeti, mutluluğunuz için kendi mutluluğunu feda eden ablanız evleninceye kadar bu evi bölüşmeyin oldu. Çiğ süt emmiş insanoğlu evi hemen satıp parayı aralarında bölüşmekte karar kıldılar. Kardeşlerim en azından uygun bir yer buluncaya kadar bekleseydiniz dese de dinlenmedi, ev satıldı. Yeni ev sahibi vefasız kardeşlerden daha anlayışlı çıktı. Ona yeni bir yer buluncaya kadar babasının miras bıraktığı anılarıyla dolu evinde kalmasına müsaade etti de. Peki kardeşlerin bölüştüğü paralar boğazlarından nasıl geçecekti? Bir gün yeni ev sahibi telefonla kızı ablalarını aradı. Kız zannetti ki adam artık yeter, çık git evimden diyecek. Ancak o bir o kadar kibar, bir o kadar utangaç, efendim karşınıza çıkmaya cesaret edemedim, af buyurun. Beni zevciniz olarak kabul eder misiniz diye evlilik teklifinde bulunup, kabul ederseniz beni çok bahtiyar edersiniz. Hikayenizi dinledikten sonra fedakarlığınız ve güzelliğiniz beni çok etkiledi dedi. Kız duygulanmıştı. Telefonun diğer ucundan hıçkırık sesleri gelmeye başlamıştı. Kız da onu seviyordu. Evlilik teklifini kabul etti ve anılarıyla dolu evinde mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Hiç şüphesiz Cenab-ı Mevlam iyilik yapanları zayi etmeyecekti.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.